Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle EBOB EKOK soru çözümü yapacağız. EBOB EKOK konusu ortaokulda da öğrendiğiniz zaman çok fazla sevmediğinize eminim. Çünkü kritik noktalardan bir tanesidir. Kritik konulardan bir tanesidir. EBOB EKOK, olasılık grubu, permütasyon, kombinasyon, binom olasılık. Bu konuları öğrenciler ne kadar görürlerse görsünler bazı şeyleri aşamıyorlar. Çünkü genellikle soru tarzlarını ezberlemeye çalışıyorlar. Şimdi sizlerle soruları çözeceğiz. Her bir soruda neden öyle yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Lütfen dikkatinizi buraya verin. İlk örneğimizle başlayalım. İki basamaklı A ve B doğal sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğü 8'dir. A artı B 96 olduğuna göre A ve B sayılarının ekoku kaçtır? Şimdi ilk etapta biraz karışık terimler var çünkü ama şunu biliyorum. EBOB'ları 8. Yani her ikisi de 8'e bölünüyor. Ortak bölenlerinin en büyüğü 8 olduğu için. O zaman şöyle diyelim mi? A sayısına 8 çarpı A diyelim. B sayısına da 8 çarpı B diyelim. Şimdi dikkat edin, EBOB'ları yani ortak bölenlerinin en büyüğü 8 olduğuna göre 8'in dışında ortak bölenleri olmamalı. Yani A ve B aralarında asal olmalı. Bu aklımda. Peki A gördüğüm yere 8A, B gördüğüm yere 8B yazayım, eşittir 96. 8 parantezinde A artı B eşittir 96. Sadeleştir, A artı B 12. A artı B 12 ise çözüme başlayalım. Örneğin 1'e 11 olabilir mi? Bakıyorum A yerine 1 ver, B yerine 11 ver, 8'e 88. Bunlar zaten aralarında asal. En büyük ortak bölenleri 8 olabilir. Ancak diyor ki iki basamaklı A ve B sayıları. Ben gelip küçük A'ya 1 verirsem bu sayı iki basamaklı olamıyor. O zaman 1'e 11 iptal. 2'ye 10 olamaz arkadaşlar. Çünkü dikkat edin, bunların ortak bölenleri 2 var bile. Buraya 2, buraya 10 yazarsanız hem 8'e hem de 2'ye bölünüyor olurlar. EBOB'ları 16 yapırlar. Dolayısıyla seçeceğimiz sayı var aralarında asal olmalı. 3'e 9 aralarında asal değil. 4'e 8 aralarında asal değil. 5'e 7 aralarında asal. Gerçekten de bunun dışında 7'ye 5 vardır ama sayı var simetrik zaten. A'ya 5, B'ye 7 derseniz dikkat edin, 8 kere 5 40, 7 kere 8 56. Ha pardon, bu sayılar 40 ve 56 olacak. Ama benden istediği bu değilmiş. Benden istediği bu sayıların ekoku. Ekokunu da şöyle alabilirsiniz. Birisi 8 çarpı 5, diğeri 8 çarpı 7 mi? 5 ile 7'nin ekokunu alın 35 ve bunu 8 ile çarpın. Çünkü Asal çarpanlara ayırıp da şöyle yapıyorduk ya hani 2 üzeri 3, 7 üzeri 1. Ekokunu alırken şu ikisinin ekoku zaten 2 üzeri 3. Sonra buralarda 5 var. En büyük kuvveti alırız 5 üzeri 1. 7 var. En büyük kuvvet 7 üzeri 1. 35 çarpı 8. 240. 40 daha 280 aradığımız sonuç olacaktır. Tabi 35 ve 40'ın pardon 40 ve 56'nın kenarda bir yerde ekoklarını da alabilirsiniz. Umuyorum mantığını anladınız. Bu konu önemli. Tane tane anlatıyorum. Şimdi x ve y pozitif tam sayı var. X eşittir 11 bölü 5 çarpı y. Bu arada EBOB'ları da 6. Şu y'yi karşı tarafa bölü olarak gönderin. X bölü y eşittir 11 bölü 5. Şimdi bu dikkat ederseniz en sade halleri. Peki kaçla sadeleştirilmiştir? Mesela burada belki de 7 vardı. Sallıyorum. Sadeleşmişti. Yani x 11 çarpı 7 idi. Y 5 çarpı 7 idi. Olamaz. Çünkü bunların EBOB'ları 6'ymış. Dolayısıyla sadeleşen sayı 6 olmak zorunda. Eğer gidip 7 verirseniz dikkat edin EBOB'ları 7 olur. Aa, o zaman burası 6'dır. Burası da 6. X tam olarak 66 olur. Y tam olarak 30 olur. Toplamları 96'dır. Yani sadeleşen değer EBOB'tur. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Devam edelim. Güzel bir soru daha. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayı var. X ile Y'nin EBOB'u 10, X ile Y'nin ekoku Z. X, Y, Z toplamı en az kaçtır? Şimdi ortak bölenlerinin en büyüğü 10 olduğuna göre bu sayılar 10'a bölünen sayılar olmak zorunda. 10'a bölünen sayılar olursa dikkat edin lütfen. X'e 10 verelim, Y'ye 20 verelim. En az diyor ya, o yüzden en küçük sayıları seçtim. Gayet güzel oldu. 10 ile 20'nin EBOB'u 10. Ama 10 ile 20'nin ekoku 20. Kenarda hesapladığınızda göreceksiniz. Halbuki X, Y, Z birbirinden farklı diyordu. O zaman 10'a 20 olmaz, 10'a 30 olmaz. Çünkü biri diğerine tam bölündüğü takdirde ekokları büyük olan sayı olacaktır. Hiç buna dikkat ettiniz mi? İki sayı birbirine tam bölünürse küçük olanı EBOB, büyük olanı ekok olur. Mesela 6 ile 30. Bakın bunlar birbirine tam bölünüyor. 36'ya tam bölünür. Bu ikisinin EBOB'unu aldığınızda 6, ekokunu aldığınızda 30 olacağını göreceksiniz. Ama ekokları eğer büyük sayıya eşit olursa, yani Z'ye eşit olursa Z ile Y aynı olur. Birbirinden farklı diyordu.
Demek ki sayıları birbirine bölünmeyen sayılar seçmem lazım. Hem 10'un katı olacaklar, 10A, 10B diyelim bu sayılara, hem de birbirlerine bölünmeyecekler. Mecburen buna 2 verirsiniz, buna 3 verirsiniz. Bakın şimdi bölünemezler. X sayısı 20 olur, Y sayısı 30 olur. Ve gerçekten de EBOB'ları 30, 10'dur. Ama ekokları 20 ile 30'un kenarda ekoklarını alın. Şöyle diyelim. 60 olduğunu göreceksiniz. Ekokları da 60'tır. Ve üçü de birbirinden farklı mı? Farklı. Toplamları kaç? 110 olur. Yine güzel bir soru. Bakın A bölü 4 B bölü 7'ye eşit ya. Yani B'yi bu tarafa 4'ü o tarafa atarsanız A bölü B eşittir 4 bölü 7 olur. Arkadaşlar A bölü B 4 bölü 7'ye eşit ama sadeleştiği bir sayı var. Kaçtır o sayı bilmiyorum. K diyelim. 4K'ya 7K. Yani A'ya 4K diyeceksiniz, B'ye 7K. Şimdi dikkat. EBOB'larına baktığınızda zaten sadeleşen sayı ortak bölenlerin en büyüğüdür. Yani EBOB A ile B K'dır. Ekoklarına baktığınızda ise 4 ile 7 aralarında asal, ekokları 28, bir tane de K gelecek. Her ikisinde de K çarpanı olacağı için. O zaman ekokları 28K olur. Buna da dikkat edin lütfen. Öğretmenim şu ekoklarını bir daha anlatabilir misiniz? EBOB'ları görmek kolay ama ekokları zor. Elbette ki bir daha anlatırım. Mesela iki tane sayı seçelim. 30 ile 20. Ekoklarını alacağız. Aralarında asal oluncaya kadar sade birimlere ayırın. Mesela bu 6 çarpı 5'tir. Bu 4 çarpı 5'tir. Bakın bunları ayırdık. EBOB'larını ayırdım. Şimdi bunların ekoklarını bulmak için şu ikisinin ekokunu bulmanız ve 5 ile çarpmanız yeterli. 6 ile 4'ün ekoku 12, 5 ile çarpın 60. Az önce yaptığımızda oydu. 4 ile 7'nin ekoku aralarında asal olduğu için 28, K ile çarpın 28K. Peki 2 kere 28 56K eksi 3K eşittir 265. 53K eşittir 265. 5'e bölelim. Evet, K 5 çıkar. K 5 ise B sayısı 7 kere 5 35 olur. A sayısı 4 kere 5 20 olur. Aradaki fark 15 olacaktır. Şimdi yani bilindik bir soruya benziyor ama bir tuzak var. Çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Kenar uzunlukları 180 metre ve 240 metre olan bir tarlanın köşelerine ve etrafına mümkün olan en büyük aralıklarla fidan dikilecektir. Köşegenler üzerinde her 15 metrede bir fidan dikileceğine göre en az kaç fidana ihtiyaç vardır? Arkadaşlar klasik bir soru tarzıdır. Dört köşeye de ağaç dikilecek. Dolayısıyla en az dediğine göre 180 ve 240'ın EBOB'unu almalıyım. Bu 60'tır ve çevreye her 60 metrede bir ağaç dikmeliyim. O zaman çevreyi bulalım. 240, 180 daha 422 ile çarp 840. 840'ı 60'a böldüğümüzde cevap 14. Yani çevreye 14 tane eşit aralıklarla ağaç dikilecek. Ancak burada diyor ki her 15 metrede bir ağaç dikilecek. Ama nereye? Köşegenlere. Şunu yapalım. İlk önce köşegen uzunluğunu bulalım. 60 çarpı 3 burası, 60 çarpı 4 burası. Gördüğünüz gibi 3, 4, 5 üçgenin genişletilmiş hali. 60 çarpı 5'ten burası 300 olacak. Bu adım 1. Aynısından burada da var, hesaplayacağım. Şimdi 300 metre her 15 metreye bir tane ağaç dikilecekse 300'ü 15'e bölün 20. 20 tane ağaç dikilecek diye atlamayın. Neden? Bakın şimdi. Mesela burası 30 metre olsun. Her 15 metreye bir ağaç dikilecekse başlangıcı ve sonu da dahil olmak üzere 30'u 15'e bölün 2 çıkıyor ya, bir fazlasını alırsınız. Çünkü dikkat edin, 2 bölme oluşması 3 nokta oluşmasını gerektirir. Dolayısıyla 300'ü 15'e bölün 20, bir fazlası 21 tane ağaç gerekecek. Bu cepte. Ancak bir şey daha var. İki uca ağaç dikilmiş zaten şu köşelerini dolaşırken. O yüzden 21 taneden 2 tanesini geri alın. Cevap 19 olacaktır. Yani buraya 19 tane ağaç dikilecek. Ve geldik bu köşegene. Bu köşegene de 19 tane ağaç dikilecek. Öyle değil mi? Ama bakın bir köşegen bu. 21 taneyken diğer köşegende bu. Şu nokta zaten bu tarafı hesapladığımda dikilmemiş miydi? O zaman buraya 19 tane değil 18 tane ağaç dikeceğiz. Anlaştık mı? Bu köşegende tam ortaya dikmiştik zaten. Ortaya bölünen kısmı. Dolayısıyla buraya dikerken ortaya dikmeyeceksiniz. Cevap kaç olur? 19, 18 daha 40, 37 olacaktır. Ortaya dikilecek 14 tane de kenarlara vardı. Cevap 51 olur sevgili arkadaşlar.
A eksi B 78, A eksi C 108 olduğuna göre ABC'nin EBOB'unun alabileceği kaç farklı değer vardır? Bir kere EBOB'larına K diyelim mi? A sayısına A çarpı K diyelim. B sayısına B çarpı K, C sayısına da C çarpı K. Unutmayın A, B, C aralarında asal oluyor. K sayılarının dışında ortak bir bölenleri yok. Şimdi A, K eksi B, K. A, K eksi B, K eşittir 78. Yani K parantezinde A eksi B 78. Aha. A, K eksi C, K. Yani K parantezinde A eksi C de 108 mi? Demek ki K sayısı bunların EBOB'ları hem 78'i hem de 108'i bölen bir sayı. Hem 78'i hem de 108'i bölen en büyük sayıyı ilk önce bulalım. Biraz karışık bir sayı, şu yöntemi uygulamakta fayda var. 2'ye böl 39, 2'ye böl 54, 2'ye böl 27. Ha bu ikisini de böldüğü için aferin. 2'ye böl 39 bölünmüyor. 3'e böl 9, 3'e böl 13 aferin. Başka ortak bölen yok. EBOB'ları 6. Ortak bölenlerinin en büyüğü 6 ise şayet, tabi verilen K değerine göre 6 verirsek ABC sayılarının farklı versiyonları da düşünülebilir. Aslında K sayısı bu 6'nın herhangi bir böleni olabilir demektir. Peki 6'nın kaç tane böleni var? 2 üzeri 1, 3 üzeri 1. Üstlerini birer arttırıp çarpın, 2 çarpı 2'den 4 tane böleni var. O zaman EBOB'ları 4 farklı değer alabilir. 1 alabilir, 2 alabilir, 3 alabilir, 6 alabilir. Doğru cevap E şıkkı. ABC sayıları ikişer olarak aralarında asal. Şimdi bakın üçerli aralarında asallık farklı bir şey, ikişerli aralarında asallık farklı bir şey. Mesela 3, 5, 6. Bu sayıların 3'ü aralarında asal. Bir dışında ortak bölenleri yok. Ama dikkat edin, ikişerli olarak baktığınızda bunlar aralarında asal değil. Böyle nüanslar çıkabiliyor. Bunların ikişer ikişer aralarında asal dediğine göre hiçbiri bir diğeriyle sadeleşmiyor. 3, 5, 7 gibi asal sayılar olarak düşünebilirsiniz. Bu durumda aşağıdakilerden hangileri doğru bakalım. EBOB'ları bir kere 1'dir. Ekokları ise üçü de aralarında asal olduğu için şu 3 sayının aralarında asal olduğunu görüyorsunuz. Ekoklarını alın, bu sayıların çarpımı olacaktır. Yani A çarpı B çarpı C. Hepsinin çarpımı ABC'yi verir. Bu doğru. Ekok ABC az önce söyledik. ABC'nin çarpımı olur ikişerli aralarında asalsa. Peki bu AB artı AC artı B. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir genellemeye gidemezsin. EBOB A ile B kesin 1. EBOB A ile C kesin 1. İkişerli aralarında asaldı. EBOB B ile C kesin 1. Ve bu üçünün toplamı 3. Bu da doğru.
Ekok ABC A çarpı B çarpı C'dir. Az önce söyledik. Eşittir. Ekok AB. A ile B'nin ekoku A çarpı B'dir. Bir de çarpı C demiş. Bu da doğru. EBOB ABC 1. EBOB AB bu da 1. İkişerli de aralarında asal diye 1 1 daha 2 1'e eşit midir? Hayır. O zaman kaç tanesi doğru? 3 tanesi doğru. Böyle sayısal değerler vererek sizler de bakabilirsiniz. Ve gelelim bir sonraki güzel sorumuza. Üçü de farklı ABC sayıları için ekok ABC 108 olduğuna göre ABC toplamının en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi 3 tane sayı var. EBOB'ları 108 deseydim bu sayılar 108'in katıydı. Çözmek kolaydı. Ama ekokları 108 derse o zaman bu sayılar 108'in bölenleri arkadaşlar. En büyük ABC sayılarını bulacaksanız 108 bölü 1, 108 bölü 2, 108 bölü 3 yapın. Sayılar birbirinden farklı dediği için farklı demeseydi hepsine bölü 1 derdim. Böylelikle birinci sayınız 108, ikinci sayınız olabilecek en yüksek değer 54, üçüncü sayınız olabilecek en yüksek değer 36 olacaktır. Gerçekten de üçünün ekoklarına bakın, cevabın 108 olduğunu göreceksiniz. En yüksek budur bu sayı var. 108 bölü 3, 108 bölü 4, 108 bölü 5 diye devam eder. 5'e bölünmüyor mu? 108 bölü 6'ya geçiş yaparsınız. Şu anda toplamları 90, 198 ama cevap bu değil. Bir de en küçüğü bulmam lazım. Ekokları verilen en küçük 3 sayıyı bulmak için de aralarında asal birbirine en yakın çarpanlara bakarsınız. 108, 27 çarpı 4'tür. 4 çarpı 27. Aralarında asal değil mi? Sayılardan ikisi bu, üçüncüsü de bu olur. 1, 4 ve 27 gerçekten de ekokları 108'dir ve toplamları kaç olur? 31, 32 olur. Öğretmenim, efendim canım, 1, 4, 27 diyeceğimize 3, 4, 9 deseydik. Çünkü 27, 3, 4, 4, 3 ile 9 diye ayırabilirim. Dikkat edin, aralarında asal olmadıkları için bunların ekoku 36'dır. Ama burada aralarında asal olmasının avantajı bu zaten. Diğer türlü çözemem. Peki 32, 198 daha doğru cevap 230 olacaktır toplamları. Bir karınca yuvasında bulunan karıncalar her 6 dakikada bir ardışık çift sayı var şeklinde. 2, 4, 6. Her 8 dakikada da bir de ardışık tek sayı var şeklinde yuvadan çıkmaktadır. Yuvaya geliyor, yuvadan çıkıyor. 9'da 100 tane karınca var. 11'de kaç karınca olur diyor. Bir kere her 6 dakikada bir 6, 12, 18, 24. Yuvaya karınca geliyor. Her 8 dakikada bir 8, 16, 24. Yuvadan karınca ayrılıyor. Bir kere Ardışık 24 dakikada bir giriş çıkış aynı anda olacak. Arada 2 saatlik süre var. 5 tane yani 120 dakika var. 5 defa bu 24 dakikalık olay gerçekleşecek. Şimdi ilk önce ardışık çift sayı var olacak şekilde yuvaya ne yapıyorlar? Giriyorlar. İlk 6. dakikada 2, sonra 4, sonra 6, sonra 8 karınca yuvaya giriş yaptı. Toplam 20 karınca yuvaya girdi ilk 24'lük sürede. Yuvadan ayrılanlarsa 1, 3, 5, 9 karınca yuvadan ayrıldı. Yuvadan ayrıldı 9, 11. Demek ki ilk 24 dakikada yuvadaki karınca sayısı 11 arttı. İkinci 24 dakikaya gelelim. Bu aynı mantık mı devam edecek? Aynı mantık ama 2'den başlamayacak. 10, 12, 14, 16. 8'den itibaren devam ediyor. Yuvadan ayrılan karınca sayısı 5'ti. 7, 9, 11. Ha. 26, 52 karınca geldi. 20, 27 karınca gitti. Farkları 25. İkinci durumda 25 karınca daha geldi. Şimdi iki tane 24'lüğü geçtik. Üçüncü 24'lüğe başlıyorum. Bir kural var mı göremedim henüz. 11, 25. Bir kural varsa açığa çıkacaktır. Ama zaten topu topu 5 tane yapacağım. 16 idi. 18, 20, 22, 24. Bunlar gelenler. Ayrılanlara bakıyorum. 11'de kalmıştık. 13, 15, 17. Burada 45 tane ayrıldı. Burada 42, 84 tane geldi. 84'ten 45 çıkar 39. Ha, 14 fazlası 14 fazlası. Demek ki 14 14 artacak. Bir sonrakinde 43 artacak. Pardon, 53 oluyor, özür diliyorum. Bir sonrakinde de bunun 14 fazlası 67 artacak. Hepsini toplarsak ardışık sayı dizisi bu, dikkat edin, 14'er 14'er artıyor. Ortadakini terim sayısıyla çarpmanız yeterli. 39'u 5 ile çarpalım. 195. Doğru mu hesapladık? Evet, 195 tane artacak. Başlangıçta da 100 tane vardı. Toplam karınca sayısı 295 olacak. Unutmayın, ilk seride ilk 24 dakikada 11 arttığını, 11 olduğunu gördüm. İkinci 24 dakikada 25, üçüncü 24 dakikadaki 72 dakika demektir 39. 14 14 arttığını fark ettim. Bundan sonra artık işlemi yapmama gerek yok. 14 artacak ve son 24 dakika, 5. 24 dakika bu 120 dakika yapar. 67 arttığını gördüm. Toplam ortadaki terimin 5 katı ya da toplayabilirsiniz de aynı sonucun çıktığını göreceksiniz. Cevap 295.
Kenar uzunlukları 112 cm ve 70 cm olan bir tahta parçasından birbirine eş ikizkenar üçgenler kesilecektir. Hiç parça artmaması koşuluyla en az kaç tane ikizkenar üçgen oluşturulabilir? Birbirine eş diyor bir de. Biz bu soruları kare sorusu olarak gördük. Aslında olay şu. Buradan kare şeklinde keserek kaç tane kare elde edebilirsiniz? İlk önce ona bakalım. 70 ile 112'nin EBOB'unu alacaksınız. EBOB'larının 14 olduğunu göreceksiniz. Kenarda işlemi yapabilirsiniz. Buraya sığdırmak istemiyorum. Eğer EBOB'ları 14 ise 112'yi 14'e bölün 8 mi olur? 8 sütun olacak demektir. Çarpı. 70'i 14'e bölün 5 mi olur? 5 satır olacak demektir. Toplam 40 tane kare ortaya çıkar. Öğretmenim ben bunu anlamadım. Şöyle de düşünebilirsiniz. Oluşacak karenin bir kenarı 14 mü? Tüm tahtanın alanı 112 çarpı 70. Oluşacak bir tane kare tahtanın alanı 14 çarpı 14. Sadeleştirin 8, sadeleştirin 5. Demek ki 40 tane kare şeklinde bir kenarı 14 olan tahta elde edebilirsiniz. Cevap 40. Ama diyor ki ikizkenar üçgen. Çok kolay. Şunu tam şuradan keserseniz birer kenarı 14 olan ikizkenar dik üçgenler elde edersiniz. Hocam dik üçgen demiyor ki. Demiyor ama burada diklik var. Hiç parça artmayacaksa bunlar dik üçgen olmak zorunda sevgili arkadaşlar. 40 ile 2'yi çarpacaksınız. Doğru cevap 80 olacak. Bu birbirinden güzel sorular için başarı merkezlerindeki öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bulunduğunuz şehirlerde başarı merkezleri varsa mutlaka bir ziyaret edin. Ders çalışma ortamlarında ders çalışabilirsiniz. Deneme kulüpleri oluyor bazen, onlara katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.